Merhaba arkadaşlar. Visual Studio Komponentleri dersimizin bir diğer bölümünde birlikteyiz. Bu bölümde yine size birkaç tane Windows komponentinden çok sık kullanılan, daha doğrusu sık kullanılan Windows Forms komponentinden bahsedeceğim. Ve burada bu dersle birlikte komponentleri şimdilik bitireceğiz arkadaşlar. Sonraki bölümde, yani sonraki bölüm artık yeni bir bölüm oluyor. Komponentlerden anlatma burada sona erecek. Artık ondan sonra değişkenlere başlayacağız işte. <clears throat> Integer, string, double, karakter gibi bu değişkenlerin ne olduğunu, nasıl kullanıldığını, kullanıldığını öğreneceğiz. Daha böyle programlamanın temellerine gireceğiz. Ama öncelikle şu an itibariyle, bugünkü ders itibariyle Windows komponentlerini, G U I komponentlerini burada noktalayacağız. Daha sonra tabii ki derslerimizde bu komponentleri kullanarak yazılımı geliştireceğiz. Bu hatta değişkenleri string, int falan bunları hep bu e, Windows Forms G U I üzerinde anlatacağız. Ama e, komponentlerden artık bahsetmenin e, çok fazla şeyi yok arkadaşlar. Siz de gördüğünüz gibi buradaki e, bir sürü komponent hepsini tek tek anlatsak çok uzun vakit alır. Siz bunları çok rahatlıkla kullanabileceksiniz. E, temelini öğrendiniz. E, bunlar, bunların e, hepsinin özellikleri birbirine benziyor. <clears throat> Kullanım şekli de benziyor. Şimdi benim son bahsetmek istediğim komponent, e, komponentlerden bir tanesi e, checkbox e, arkadaşlar. Şimdi şuradan araç kutusuna geliyoruz. Checkbox alıyoruz. Buraya koyduk bir tane. Geldim. Bir tane daha alıyorum. Bir tane daha koydum. Bir tane daha alıyorum. Bir tane daha koydum. Şimdi şöyle şunları şu tarafa şöyle taşıyayım. Şöyle şöyle alayım bu tarafa. Şimdi bunlar arkadaşlar e, opsiyon, e, optional seçimler e, gibi düşünebilirsiniz. Kullanıcı bunlardan istediğini tıklar ya da tıklamaya da bilir. Ne gibi düşünebiliriz? Mesela bir kumpir e, dükkanına gittiniz. Kumpir siparişi verdiniz. Kumpir gelecek. Klasik kumpirde e, işte patates geliyor. İçine kaşarı koyuyorlar. Ama onun dışında malzemeleri siz seçiyorsunuz. Mesela ne diyorsunuz? E, benim kumpirimde diyorsunuz. E, işte zeytin, zeytin diyorsunuz. Olsun mu olmasın mı soruyor size. Olsun diyorsanız tik atıyor buraya mesela. Diğerine ne diyorsunuz arkadaşlar? Mesela ne diyelim? Sosis. Ee, diğerine de ne diyelim? Ee, Rus salatası diyelim.
E, bunlar seçimli, yani e, optional. E, hiçbirini seçmeyebilirsiniz. E, hepsini seçebilirsiniz. İşte checkbox'ın anlamı bu arkadaşlar. Genelde checkbox'lar e, bir group box'la birlikte kullanılır. Bakın group box şöyle daha önce öğretmiştim. E, şurada kullanmıştık. Ve bir group box alıyorum. Bunları böyle bunun içine taşıyorum. Tamam. Şöyle şunu şöyle şöyle güzel dursun. Çok böyle yakın durmasın. Artık group box'ın bunlar e, birer öğesi, böyle sağa doğru çekiyorum. Group box iki. Bunu da text'ini değiştiriyorum. Ee, bunu da ne diyorum? Kumpir malzeme. Kumpir malzeme diyorum. Mesela çalıştıralım, görelim hemen. Tabii şimdi biz bunları daha önceki derste de öyle e, çok basit anlamda kullandık. Detaylı kullanımını ileriki derslerde uygulamalar yaparak, projeler yaparak göreceğiz. Arkadaşlar gözükmedi. Bu tarz şeyler olabiliyor. Kapatıyorsunuz gözükmezse. Save ediyorsunuz. Derleye gelin. Çözümü temizle, çözümü temizle deyin. Çözüm temizlenir ve tekrar derleme yapar. Tamam mı? Ee, şimdi tekrar çalıştırın. Yani eğer çalıştırdığınızda gözükmezse eski çözümü silmemiş demektir. Tekrar silip e, tekrar derledi. Yani eski çözümü çalıştırdı biz bir anda çalıştırdığımız için. Bazen yapabiliyor. Bazen de yapmıyor işte. Bakın burada istediklerinizi seçebiliyorsunuz. Opsiyonel. E, istediklerinizi de seçmek e, yani seçebilirsiniz, seçmeyebilirsiniz. Optional seçimler bunlar oluyor demek. Şimdi e, checkbox'lar bu şekilde arkadaşlar. Biz bunu daha sonra kodla ilerleyen derslerde ikinci bölümde e, integer, float falan bunları öğrendikten sonra artık e, bunları e, if else'lerle kontrol edip ona göre programımızda e, akış yapacağız. Ama onlar için if else'leri öğrenmemiz lazım. Değişkenleri öğrenmemiz lazım. O yüzden şimdi girmiyorum. Ama bunların hepsinin kontrolünü de öğreneceğiz. Tamam, şimdi basitçe G U I yapmayı öğrenin. Hani işin zevkli kısmını öğrenin. Daha sonra işin böyle daha böyle teorik kısmını, algoritmik kısmını sona bırakalım. Öncelikle hani basit kısmını, e, G U I yapmanın ne kadar basit olduğunu görelim ki algoritmanın e, algoritmayı yazarken hani G U I'nin zor olduğu aklınıza gelmesin. O yüzden öncelikle G U I'den başladık. Şimdi bunu gösterdim. Bir de size e, radio e, buton diye bir şeyimiz var arkadaşlar. Radio buton. Onu göstermek istiyorum. Şimdi ben bunu e, şöyle yapacağım. E, bu tabii ki bazen heh, şöyle bunu biraz yukarı alacağım. Araç kutusuna geliyorum. Radio buton. Nerede? E, şuradan aldım bir tane arkadaşlar. Koydum. Bir tane daha alacağım.
Bir tane daha koydum. Bir tane daha alıyorum. Tamam. Şimdi bunları şöyle bir düzenleyeyim. Şimdi bunların da isimleri var tabii. Ben şimdi bunlarla kodlama yapmayacağım için, kodlama e, herhangi bir işlem yapmayacağım için isimlerini değiştirmiyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Sadece metinlerini değiştiriyorum. <clears throat> Şimdi siz bir e, diyelim ki program yaptınız. Programda e, müşteri geldi, işte bir seçim yaptı. İşte atıyorum e, kahve seçimi yaptı. E, işte Starbucks gibi bir kahve dükkanındasınız. Bir uygulama yazdınız o kahve dükkanı için. Müşterinin e, seçimini e, bilgisayara girip işte ona göre fiyat hesaplatacaksınız. İşte veri tabanına kaydedeceksiniz. Burada kullanıcı seçim yapacak. Şimdi seçeceği kahvenin boyutlarını buraya yazacağız. Mesela burada e, small, e, medium, e, bir de mesela ne diyelim, big ya da large diyebilirsiniz. Fark etmez. E, seçimini buradan yaptırıyorsunuz ama bakın şeyden farklı olarak bunlardan bir tanesini seçebiliyor. E, checkbox'tan farklı olarak radio butonunda sadece bir tanesini seçebiliyor kullanıcı. Araç kutusuna geliyorum. Buradan yine grupluyorum bunda. Group box'ımı alıyorum şuraya, şöyle yapıyorum. Sonra şunları şöyle üçünü birden seçiyorum bakın. Tek tek taşımıyorum. Üçünü birden taşıdım. Group box'ımı tekrar seçtim. Buraya koydum. Bunu da böyle güzel gözüksün diye aynı hizaya gittim. Gördünüz mü? Şöyle hatta biraz da aşağı getiriyorum böyle. Hafif böyle şöyle tasarımsal dokunuşlar yaptım. Bu da bu şekilde oluyor. Çalıştıralım, görelim. Göz, gözükmeyebilir. Tekrar silebiliriz. Evet, gözükmedi. Tekrar e, bunu yapıyor arkadaşlar. Çözümü e, temizle diyorsunuz. Çözümü temizle deyin. Tekrar çalıştırın. Bazen bu şekilde yapıyor. E, çözümü temizle ile derleyin oradan. E, temizlediğiniz zaman gelir. Bakın sadece bir tanesi seçili oluyor. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi ileriki derslerde bu seçili olanı ekrana yazdırabileceğiz ya da bu seçili olana göre biz bir sipariş çıkarıp hesaplama yapıp fiyatı mesela veri tabanına yazdırabileceğiz. Bu tarz işlemleri sonraki derslerde yapacağız. İşte int, float falan değişkenleri öğrendikten sonra ve daha sonra veri tabanı ile ilgili işlemleri öğrendikten sonra bunların hepsini yaptırabileceğiz. Ama şu aşamada burada bırakıyor, bırakacağız. Burada şöyle bir şey var bir de. Şunlardan bir tanesi default seçili olabilir. Ee, nasıl diyeyim size? Ee, selected, e, checked false diyor ya arkadaşlar. True derseniz bu mesela default e, small seçili gelir. Şöyle tekrar çözümü yeniden derle diyorsunuz. O da olur. Yeniden derledi. Çalıştırdım bakın.
Evet, bu sefer oldu. Gördüğünüz gibi seçili bir şekilde geldi small. Default olarak seçti. Yani ben onu çünkü o şekilde ayarladım. Çünkü bir tanesi mutlaka seçili olması lazım. Şunların üçünden herhangi biri de seçili olabilir. Onu da yapabilirsiniz. Ama hani normalde kumpir, sade kumpir de yiyebilir birisi. O yüzden bunu seçi, seçili bırakmadım. Hiçbirini seçmedim ama bir, bir kahve mesela diyelim bu kahve menüsü olsun group box dediğim. Şurayı değiştirebiliriz. Bunlardan herhangi bir tanesinin mutlaka seçili olması gerekiyor. Bir kahve çünkü küçük boy mu, orta mı, büyük boy mu? O yüzden bunu default seçili yapabiliyorsunuz. Evet, bunu da anlattıktan sonra son olarak size şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Panelden. Bu paneller çok kullanılıyor. Ee, şöyle yapalım. <clears throat> Şimdi şimdi aslında araç kutusundan e, panel arkadaşlar, bakın o da buradan alıyorsunuz. Panel, bakın gördünüz mü? Şöyle bir panel aldım ben. Aslında e, şöyle yapalım isterseniz. Şunu ve şunu şöyle alayım. Tamam mı? Ondan sonra hatta şunu da şöyle çekeyim. Şunu bir çekeyim şöyle. Aa, çekemedim. Çekeyim. Bunu da böyle bir kaydırayım. Daha sonra ben bakın panelimi şuraya yerleştireceğim. Ee, şöyle yerleştirdim arkadaşlar. Daha sonra aslında layout'larda bunların otomatik yerleştirmeyi anlatacağım ama şu an kafanız karışmasın diye anlatmıyorum. Bunlar otomatik yerleşecek. Siz büyüttüğünüz zaman o da büyüyecek. Küçülttüğünüz zaman o da küçülecek. Mesela bunları da buraya böyle koyuyorum arkadaşlar, bakın. Peki hocam niye yaptınız bunu? Yani ne gerek vardı? Bunlar zaten orada iyi güzel duruyordu. Bakın ama bakın arkadaşlar, panel yaparsanız ekranınızı ikiye bölmüş olursunuz. Ya da birkaç tane panel yaparsanız üçe dörde bölersiniz. Paneli seçtim. Bakın. Paneli seçtim. Background color diyor. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. İstediğim rengi vermek istiyorum. Background color olarak mesela ben ne verebilirim? Sarı versem çok cırtlak oldu. Daha böyle güzel bir renk. Evet, şu yakıştı. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle daha böyle şık oldu. Çalıştırıyorum. Aa, derlemedim yine. Ee, yine hata gözükmeyebilir. Tekrar <laughs> bunu unutuyorum her seferinde. Ee, şöyle derle çözümü temizlememiz lazım. Çözümü temizliyoruz. Ee, çözümü temizle ve derle dediğimiz zaman siz de göreceksiniz şimdi. Çok daha güzel. Bakın gördünüz mü? Çok daha böyle şık bir ekran tasarımı oldu. İşte paneller bu özellikle görsel anlamda çok işe yarıyor. Ama sadece görsel anlamda değil. Siz böyle bakın bunu büyüttüğünüz zaman normalde büyümüyor ama siz bunu panel yaparsınız bu sağ kısmını ve bunun layout, bakın ileriki derslerde anlatacağım size. Layout ayarlarsınız, bu şak diye bu sağ tarafa gidiverir. Ve bunlar da ortalar mesela, tamam mı? Ama mesela şu anda ben bunu büyütsem de bu kalıyor burada. Ama ben bunun layout sistemini size öğrettikten sonra burayı büyütseniz bile bu şak diye bu sağ tarafı dolduruyor. Bunlar da ortada yani bir şekilde dengeleniyor arkadaşlar. Tabii bu kadar şey değil, daha fazla şeyiniz olacak. Solda da bir paneliniz olur. Altta olur, üstte olur mesela atıyorum.
Tamam mı? Autosizing işlemleri. Onlar hep layoutlarla alakalı. Şu anda layoutlara girmiyoruz. Basitçe e, ekran komponentlerini anlatıyoruz. E, size anlatacağım arkadaşlar dersler bu kadar. E, onun dışında bir sürü komponent var. Yeri gelirse kullanırsa, kullanırken ben anlatırım size. İleride uygulamalar yapacağız. E, projeler yapacağız. Ufak. Bu projelerde anlatırım ben size yeri gerekirse. Ama şu anda temel olarak sizin işinizi görecek olan, eğitim amacıyla işinizi görecek bütün komponentleri öğrendiniz. Artık bundan sonra programlamanın temellerine geleceğiz. Bundan sonraki derslerde işte değişken nedir? Ondan sonra string nedir? Int nedir? İşte temel e, temel veri tipleri neler? Değişken nedir? Temel veri tipi nedir? Bunlar nasıl kullanılır? Komponentlerle nasıl ilişkileri vardır bunların? Sonraki derslerde bunları göreceğiz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.